Selam arkadaşlar, ben Alim, sıfırdan titanyum yepyeni videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız? O ihtiyacımız olan, önceki videoda da bahsettim. Ya spawner ya dedim ki fener alalım, hani onun bir düşünelim falan dedim. Yorumlara da baktım arkadaşlar. Spawner almak o videoda da söylediğim gibi mantıksızdı. Şu an spawner almak sadece benim ne işime yarardı? Videonun başlığına spawner aldım yazıp çok izlenmeme yarardı sadece. Biraz daha fazla izlenmeme yarardı. Ama oyunda benim hiçbir işime yaramazdı. Benim hiçbir işime yaramayacağım gibi sizin de hiçbir işinize yaramayacaktı. Cümleyi de kuramadım biraz, kusura bakmayın. Sizin de hiçbir işinize yaramazdı arkadaşlar. Hemen hızlıca anlatayım neden. Bir tane spawner'dan hiçbir XP kasamazsınız arkadaşlar. Bir tane değil, 5 tane 10 tane spawner'dan bile adam akıllı XP kasamazsınız. Arkadaşım bir tanesi 7 tane spawner almış. Ben bildiğiniz gibi şey diyordum. Videoda biraz hızlı giriş yaptık. Direkt muhabbete girdim. Az sonra bir şeyden bahsedeceğim. Atlamayın burayı, önemli bir şeyden bahsedeceğim. Sizin seveceğiniz bir şeyden bahsedeceğim. Hemen bir 30 saniye, bir dakika sonra bahsedeceğim. Arkadaş benim söylediğim gibi toplu spawner almış. 7 tane almış. 7 tane spawner toplu spawner değil dedim. Hani 15 tane aşağı spawner bir XP kastırmaz. Arkadaş derse giriyormuş. Dersten çıkıyormuş. Abi XP kasamıyorum diyor. 7 tane kastırmaz zaten dedim. Şimdi diyeceksiniz 15 tane spawner kasacak parayı nereden bulacağım? 7 tane spawner kasacak parayı bulduğun yerden bulacaksın onu da. Çünkü 7 tane aldığın spawner 15 spawner'a çıkartmaz seni. Onun bir başta söyleyeyim. Zaten bunun detaylarını anlatacağım. O beğeneceğiniz, seveceğiniz şeyden de bahsedeyim arkadaşlar. Bu videoda fener alacağım. Fenerle biraz daha maden yapıp hani fener madenciliğiyle biraz daha geliştirip o zaman işte paramı spawner alacak seviyeye getirip belki o zaman bir tane hani almadık da demeyelim demek için belki bir tane alırız o zaman, ama şu anlık bu videoda spawner almayacağım. Mantıksız olur fener almadan spawner almak. Ben fener alıyorum. Siz fener kazanamayacak mısınız? Tabii kazanacaksınız. Arkadaşlar iki tane de çekiliş yapacağım size. 3 tane hatta. Bir tanesi klasik o verdiğimiz şifre. Yorumlarda şifre yazdırıyordum. Oradan veriyordum. Kinas çekilişi. Onu zaten yapacağız. Discord'da arkadaşlar çekiliş odasında Discord sunucusu da açıklama kısmında var. Sınırsız davet linki. Oradan istediğiniz zaman tıklayıp Discord sunucuma gelebilirsiniz. Discord sunucumda bir tane fener çekilişi yapacağım. Bu çekilişe herkes katılabilecek. Tek şart kanala abone olmak olacak. Başka bir şart yok. Bir tane fener çekilişi yapacağım. Artı olarak da arkadaşlar katılı olan bana destek veren arkadaşlara da bir M kinas çekilişi yapacağım. Onda da katıl şartı sunmuyor. Maaşı katıl, bu katıl. Bütün katıl arkadaşlar. Herhangi bir katılı olan arkadaşlara bir M kinas çekilişi yapacağım. Bunu da arkadaşlar 2 videoda 3 videoda bir katılı olan arkadaşlar artık yapmayı düşünüyorum. İstediğiniz katıla yani fark etmiyor. Yok elmas yok fark etmiyor arkadaşlar. İstediğinizde yani hediye olsun benden size. Şimdi bunları söyledikten sonra 2 dakikamızı bunlarla geçirdikten sonra ihaleye bakalım. Şimdi fener alacağız arkadaşlar. Canlı canlı alışımı görün istedim. Şuradan kaçtı? Rihino'ya yazalım hemen. MSG Rihino. SA fener alacağım da 370'e salarsan alayım hemen. Diyelim. Fener'in şu anda ihaleye koyulan fiyatı 385-390K olmaz dedi. Tamam, başka bir şöyle bulalım, fener satan var mı? 390'a satıyordu arkadaş. Burada iki tane var.
400'e satan var. Az önce bir kişi 380'e satıyordu. Onu videoda değilim diye almadım, kaçırdım. Yani 370'e falan alırsam iyi olur. Şöyle chat'e de yazalım. 370K'dan fener satan slash MSG diyelim. Yani bekleyeceğiz şu an. Şu an bekleyeceğiz. Sizi videoda böyle tutmama gerek yok. Ben feneri aldığımda tekrar açarım videoyu. Evet beyler, uzun arayışlar, uğraşlar sonucunda bir tane fener bulabildik 370K'ya. Normalde herkes 380-390'a satıyordu. Benim de inatçı ruhum kabardı, böyle pazarlıkçı, ticaretçi ruhum kabardı. Dedim ki 10K illaki dedim 10K nasıl 10K aşağıya olacak. Ki benim seviyelerimde 10K büyük para. Ben mesela 10K aşağıya alarak claim, bu feneri kuracağım claim'in parasını bedavaya getirmiş oldum mesela. Bunları düşünmek gerekiyor. Yani çok da tabii zorlamamak lazım insanları. Yeri geliyor biz de eşya satıyor sonuçta. Aynı durumu ben de yaşıyorum, biliyorum. Çok da zorlamamak gerekiyor ama bir 10K'da kırılabilirdi yani ki kırıldı yani. Eyvallah, sağ olsun kardeşimize. Bir tane fener aldık. Şimdi bize 23 stack demir gerekiyor. Benim üstün matematik zekam böyle hemen tak tuk işlemi yaptı, hesap makinesi. Kesinlikle hesap makinesi yok. Hemen kafamdan yaptım. 23 stack demir gerekiyor arkadaşlar. <laughs> İnşallah doğru yapmıştır. Hesap makinesiyle yaptım ama. İnşallah doğru yapmıştır. Bu arada sağda da bir an param vardı az önce. Şu andaki paramı görüyorsunuz. Bir an parayı da önceki neydi, fırın yapma videosuydu. Aynen, fırın yapmıştık bildiğiniz gibi önceki videoda. Orada ısıttığım madenler sayesinde bir an paraya kadar çıkmıştım. Bilginiz olsun. Şu anda maksimum gördüğümüz para 1M, 1M 100 falan. O civar maksimum gördüğümüz para. Malzemeler diyelim, demir diyelim. Her şeyi sattığım için demirim de kalmamış. Onu hesaba katamadım. O yüzden demirlerin hepsini buradan alacağız. 23-24 stack arkadaşlar yaklaşık demir almamız gerekiyor. Şöyle başlayalım. 24 stack. Bizim envanter kaç? 9, 18, 27. Yani şuraya kadar full doldururuz işte. Aynen şuraya kadar full doldururuz. Hızlıca bir demirleri alalım. Sonra devam edelim. Tamamdır, evimize geldik. Claim'in süresi de 12 gün kalmış. Bayağıdır da sıfırdan titanyum çekmiyordum. Kusura bakmayın bu yüzden. İstiyordunuz da yani. Kanalda en çok böyle istenilen şunu çek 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 dediğiniz herhalde sıfırdan titanyum var. Kusura bakmayın. Onda da biraz geciktirdiğim için evime geldim zaten. Eşyalarımı şuradan tekrar alayım. Yaklaşık arkadaşlar, oh, şunu demir blok sandım. Biraz seviniyordum ya. Şunlar beleşten demir blok diye. Yaklaşık arkadaşlar 160 tane falan demir blok gerekiyor. Bunların hepsini demir bloğa dönüştüreceğim. İnşallah hesaplamalarım doğrudur. Fazla olursa sıkıntı yok. Az olursa da yok gerçi, gider alırız. Şöyle hızlı hızlı hepsini dönüştüreyim. 64 tane buradan geldi zaten. Şunları da şöyle yapayım. Bu arada bunu soracak olan illaki olacak. Tam bilmeyenler olacak, hemen söyleyeyim. Bunu nasıl hızlıca böyle koyuyorum, hani hiç böyle mouse'la sürüklemeden derseniz arkadaşlar. Birinci slotta demir külçesi var ya, şuraya basıp 1'e basıyorum. Şurada 2'de mesela bu var. Mesela 3'te bu var. Buraya atıyor. 4'e mesela 4'e basıyorum, şu an bu var. Mesela 5'te şu var. Böyle arkadaşlar hızlı hızlı koyabilirsiniz. Ben bunu böyle yapıyorum. Şunları da dönüştürelim. Fazla fazla hepsi olsun. Hatta şöyle Dönüştür ya. Zaten geri dönüştürebiliyoruz demir külçesini, orada sıkıntı olmaz. 6, 12, 18. Bu fazla milyon fazla bile yaptık. Hiç sıkıntı yok. Geri normal şeye dönüştürebiliriz. Şöyle bir tanesini koyarız. 9 tane alırız. Bunu da tamam. Sonra kazmalarımın canı bayağı az. Şurada başka kazma falan var mı? Şunları satmadım. Zaten kuruş bunlar. Satmaya değer şeyler değil. Kazmam da yok <laughs> benim yani. Neyse kazma da alırız. Şimdi bu feneri nereye kuracağımı ben bir düşüneyim. Aynen, bir onu bir kararlaştırıp tekrar geleyim. Maden claim'ini aldık. 30 gün arkadaşlar. Burada maden yapabiliriz. Tabii ki 30 gün burada maden yapacak halimiz yok. Buradaki maden bitince biz de yolumuzu alırız. Slash chest'imden şöyle bir kazmamı, pardon, chest'teki kazmaları ölmüş. Onları ileride replerim diye saklıyorum ben. Boşuna şey para vermeyeyim falan diye. Saklıyorum. Bir tane burada kazma almıştık. Tamam. Claim incele yazarak claim'in sınırlarını bulalım. Claim'in sınırları neresi arkadaşlar? Bu sarı duvarlar sınır. Şöyle sınırlara ben bir kazayım. Buradan böyle daha gidiyor. Sarı duvarlar sınır. Bayağı da büyük. Allah Allah, bayağı da büyükmüş yani. Arkadaşlar ilk önce yapacağım şey şuradan bir demir bloklarımızı alalım. Şöyle envanterimize 3 stack demir bloğumuz var. Demir blokları koyalım. İlk önce zemine 9'a 9 bir yer hazırlayacağız. Yani nasıl 9'a 9 arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burası 9 oldu. Buradan da 9 gelecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'a 9 oldu mu burası? 9'a 10 oldu galiba. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. 9'a 9 yapacağız. Tamam, şu anda 9'a 9. Bunun böyle bir içini kapatacağız ilk önce. Tamam, ilk katı 9'a 9 yaptık arkadaşlar. Şimdi yukarılara biraz daha çıkacağımız için şuraları da biraz genişletelim. Tamamdır, bu genişlik bize yeter. Şurayı da kırayım. Aklıma geldi arkadaşlar. Claim aldığınız yere bunu huy edinin yani kendinize. Claim aldığınız yere direkt home çekin. Sonra gidersiniz gelirsiniz, burada da olmasın, sıkıntı olur. Home maden diyelim şöyle. Lan he, set home maden. Set home maden. Artık home maden yazarak direkt buraya gelebiliriz. İlk katı 9'a 9 yapmıştık arkadaşlar. Şimdiki katı 7'ye 7 yapacağız. Zaten alt katı yaptıktan sonra gerisi kolay. A 7'ye 7 nasıl yapacağım falan hesaplamayın. Şöyle arkadaşlar, bir blok içten alacağız artık. Yapacağımız şey bu yani. İlk katı 9'a 9 yaptıktan sonra gerisi kolay. Başı doğru yapmaya bakın, sonra sıkıntı çıkar yoksa yani şey yaparsanız. Tekrar hepsini kırmak falan filan zorunda kalırsınız. Gerek yok ona. Başı direkt 9'a 9 yapın. Benim gibi az önce 9'a 10 yapmayın. 9'a 9 yapmaya dikkat edin. Tamam, bu katı da yaptık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi 5'e 5 yapacağız. Hatta 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi matematik zaten tutuyor burada. Yani yine bir blok içeriği kapatacağız. Bir blok içeriği yine kapattık. Şimdi yapacağım şey tekrardan bir blok içeriği, yani 3'e 3 yapmak. Şunu da şöyle koymak. Tamam arkadaşlar, bunun tepesine de bir tane şöyle süs gibi fenerimizi diktikten sonra fenerimiz çalışacak. Tamamdır. Fener şu an çalışıyor arkadaşlar, değil mi? Ama hızlı kıracağız tabii ki. Hala daha fener çalışmadı.
Bu feneri nasıl çalıştıracağız arkadaşlar? Fenere sağ tıkladıktan sonra şuraya bir tane demir koyacağız ve buradan da aceleye tıklayacağız. Lan iki tane mi koyuyorduk? Pardon pardon. <laughs> Pardon, daha ona çok var, daha ona çok var. Şimdi fenerin çalışması için arkadaşlar fenerin olduğu yeri yukarıya doğru kazmanız gerekiyor. Yani fenerin bu çıkan ışığı gökyüzüne kadar gitmesi gerekiyor. Ben bayağıdır şey yapmamıştım. Şöyle shift'e gidelim. Ben bayağıdır fener madenciliği yapmamıştım. Fener kurmamıştım. Allah Allah dedim, değişti mi? Yani koskoca Minecraft'ın feneri değişti mi? Değişmedi. İlk önce yukarıya atmamız gerekiyor. Şimdi bu yukarıya kadar böyle gideceğim mecbur. Sonra tekrardan biraz amele gibi olacak ama tekrar kırarak aşağıya ineceğim. Dediğim gibi amele işi gibi olacak ama kolay yani. Çok da amele işi gibi değil. Zaten az sonra ortalıkta taş maş kalmayacak yani. Hiç fener madenciliği görmediyseniz, yapmamışsanız olabilir. Görmemişsinizdir belki. Farkı göreceksiniz yani. Aa, ben normal madende niye uğraşmışım bu zamana kadar kafasına gireceksiniz. Şuraya yukarıya tekrar çıkayım. Videon lan bak bug'a girdi. Şu bug'ları hiç sevmiyorum ya. Şöyle bug oluyor ya, hiç sevmiyorum. Videonun başına bahsetmiştim arkadaşlar. Onu bir ufak bahsedeyim. Dediğim gibi hani ben fener madenciliği yaptım. Siz niye yapmasınız kafasıyla. Discord'da fener çekilişi yapacağım size bir adet. Sadece tek şart ne? Discord'a gelip kanala abone olmanız. Başka bir şart olmayacak. Discord sunucusu zaten açıklama kısmında var. Oradan Discord'a gelebilirsiniz. Fener çekilişine katılabilirsiniz. Çekiliş odasında özel çekilişlerde bir yerde olur. Yani özel çekilişler veyahut da ya özel çekilişlerde olur. Günlük çekiliş odasında yapmam. Özel çekilişler odasında olur. Ayrıyetten de katıl arkadaşlar. Katılı olan arkadaşlar, hani katılan arkadaşlar ben işte birem çekilişini nereden bulacağım derse de büyük ihtimal zaten odaları var. Hepsinin ayrı ayrı odaları var. İşte reis özele ayrı, reis katıllara ayrı bir çekiliş kanalı var. Ne bileyim. Elmas ayrı var. Hepsinin ayrı var ama yok, şuradan çıkmayalım. Buradan aşağı düşer ölürüz falan maazallah. Ayrı bir oda açarım. Herkesin katılabileceği, bir bütün katılların katılabileceği bir çekiliş odası da açarım. Oradan bulabilirler. Katıl çekiliş falan diye olur zaten. Oradan da çekilişe katılmayı unutmayın. Katılı olan arkadaşlar. Bu kaçıncı yerdeyiz biz ya? 13'teydik herhalde. Ben 13'te maden yaptığım için 13'tedir. Bayağı tepeye kadar çıkıyoruz. Ben bu işi bir halledeyim geleyim ya. Bu iş biraz uzun sürecek. Şaka maka ölüyorduk ha. Bug'a girdik. Oradan kurtulamasaydık can yarısı falan gitti, ölürdük yani. Böyle şeyler zaten benim başıma gelir yani. Bunlar benim için <laughs> normal karşıladığım şeyler. Çok da şey yapma. Allah! Ne oldu lan bir anda? Açıldı. <laughs> Şimdi arkadaşlar buraya bir adet demir koyuyoruz. Ondan sonra buradan Bekle al.
Ben onu kırıp geliyorum ama. Sen ekle beni oraya.
Erenay Tuncel. Al, yetki de vereyim.
Blok koyamıyorum.
Dur hepsini veriyorum. Ya açtım videoyu bir baktım.
Ama bunu yapma yetiyor ha.
Allah Allah dedim.
Şunu kırıp geliyorum ben, bekle.
Bende yok ama gördün değil mi? Bende <laughs> yok yani.
Nasıl bir bug lan o?
Bilmiyorum. Deli oldum burada. Ulan bakıyorum bakıyorum sağına bak.
Dayı tek blok da değil biliyor musun? 6 blok toprak varmış burada.
Bende açık gözüküyor vallahi, gördün. Arkadaşlar geldik. Ya öyle bir şey yaşadım ki bakın bu yaşadığım olayı başına kimse gelmez. Bakın kimi getirdim, bak bak. Bak <laughs> kimi getirdim. Beyler gördünüz yani, siz de gördünüz. Işık çıktı buradan. Üstü açık demek. Işık çıkıyorsa buradan üstü açık demek. Ben orada bir bug'a girmiştim hatırlıyorsanız. Takılmıştım, böyle bir sıkıntı yaşamıştım. O takılmam yüzünden oyun bug'a girmiş bende. Erenay buraya geldi. Bu arada Erenay YouTuber arkadaşlar. UVP olduğuna bakmayın. YouTuber'lar Titanium'da UV Parti olarak gözüküyorlar. Geldi arkadaşlar bir baktı. Dayı dedi üstün açık değil. Üst taraf açık dedi. Dedim Erenay nasıl açık? Yayın açtım gösterdim. Açık dedim yani. Aa dedi evet açık. O da yayın açtı. Onda kapalı üstüm. Yani kısacası bug'a girdiği için burası arkadaşlar beni aldattı. Neyse <laughs> Erenay de Fener'in üstünde burada bekliyor. Hadi Erenay'ın şerefine de Erenay burada var. Erenay yaptı arkadaşlar. Şimdi düzeltti bizim sistemi. Bu şurayı düzeltti yani. Şifre Erenay olsun arkadaşlar. Yorum kısmına Erenay'ı cümle içinde kullanın. Erenay ismini cümle içinde kullanıp yanına oyun isminizi yazın. 5 kişi 50k para atarım. Bu videoda 3 tane çekilişimiz olmuş oldu. Mesaj bana geldi bu arada. Bakayım önemli gibi ama videodan sonra bakarım. <laughs> Erenay bu Zümrüt de Erenay buldu. Burada iksir miksir de attı bana. İyi güzel ya. Bu hız iksirini içelim böyle. Böyle işte hız iksiri. Götür. Erenay da buradayken. Tamam. Bu yani arkadaşlar madeni kurduk. Şimdi yapacağımız şey madencilik başlıyor derken şöyle bir aklıma geldi. Bir saniye, madencilik başlamıyor daha. Şurada üstümdeki bir çöpleri atayım ben şöyle. Sonuçta madenleri üstüme alacağım. Şu çöpleri bırakalım. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Tamam, şu gerekli itemleri de şöyle bir envantere atalım. Demir bloğu atalım. Şu iksirleri de bırakalım. Şunu da bırakalım. Tamam. Bu yani arkadaşlar artık burada 30 gün boyunca rahatlıkla maden yapabilirim. Neden? Çünkü claim'imin süresi 30 gün ve Fenerli maden gerçekten diğer madenlere göre daha iyi. Yani diğer maden çeşitlerini işte ne bileyim sıra maden var, gezerek maden var. Mesela gördüğünüz gibi elması direkt bulduk. Burada gerçekten yani tek başınıza size net bir fiyat söyleyeyim. Ha ben buradan ne kadar kasabilirim falan diyecek arkadaşlar varsa. Arkadaşlar buraya manyak gibi maden yaparsanız günde bir em kasarsınız. Ama manyak gibi maden yapmanız gerekiyor ve hani buradan biraz taşımanız da gerekebilir. Çünkü bir günde burayı mahvedersiniz, yani burada taş bırakmazsınız. O yüzden buradaki işiniz bittikten sonra farklı yerlere gitmeniz gerekebilir. Ve arkadaşlar buna kazma dayanmaz. Kazma da almamız gerekecek. Onu da bir dakika, ihalede ben bir iki tane teklif vermiştim. Hiç alamamışım.
Neyse zaten videodan sonra ben burayı illaki yapacağım. Bu kadar para yatırdım. Ne kadar para harcadım? 370k fenere verdim. Şunlar bizi biraz yavaşlatacak ama şunları şöyle yapalım. 370k fenere verdim. 130k falan. Bak Erenay vurdu sandım. Bu Erenay arkadaşlar bu arada böyle vuracak. Oğlum <laughs> Erenay'ı öldürteyim mi? Pis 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 pis. Gel pis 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 pis. <laughs> La dayı tuzak kurma yazmış. <laughs> Şunları öldürelim. Adamı o kadar getirdik bir de şunları öldürtmeyin. Bunların ismi neydi? Silverfish'ti galiba. O kadar getirdik bir de tuzak kurmayalım adamı. Dur öldürelim. Sağ olsun Erenay da gel dedik, geldi hemen. Foto çekinelim dedi, geldi. <laughs> Ya ölün artık. Aa, elle de ölmez ki bunlar. Kazmayla öldüreceğim de feneri kıracağım diye korkuyorum. Bir elmas daha çıktı. Elmasları da şöyle alalım. Elmasın tanesi şu anda 600 kinas yaklaşık. 580 kinas falan. 590-600 kinas. 10, 23, 24 tane çıktı. Hadi 30 diyelim düz hesap. Az sonra zaten 30 olacak. 6 kere 3, 24. Şu anda da arkadaşlar inşallah yanlış hesaplamamıştırım. Bir dakika, 600 yok, yanlış hesaplamadım. Şu anda sadece elmaslardan 20-25k gibi bir para kastık. Sadece elmaslardan bakın, sadece. Yani demirleri, altınları, zümrütleri saymıyorum. Sadece elmastan arkadaşlar 25k kadar bir para kastık. Evet, yaklaşık 13-25 tane var. 20 tane desek. 600 kinastan 6 kere 2. Aa pardon. Pardon. <laughs> Pardon, 12k kastık. Ben de bir anda sevindim ha, 24 falan deyince sevindim. 12k arkadaşlar. 12k para kastık şu anda elmaslardan. Güzel güzel, Allah bereket versin. 6 kere 2 12'den. Güzel para. Şurada altınları falan da alalım. Şöyle söyleyeyim. Bir saat ben burada maden yapsam, yani bir saatte bu fenerin parasını çıkarırım diye düşünüyorum. Bir saatte çıkar yani. Demirler, elmaslar vesaire bir saatte çıkar. Gelelim arkadaşlar videonun asıl konusuna. Evet, feneri aldık. Ben şunu söylemek istiyordum yani. Bu videoyu bildiğiniz gibi bu seriyi ben eğitici olarak da çekiyorum bir yandan. Hani böyle çekiyorum ama bir yandan da sizi eğitmek istiyorum. Yani bu titanyumda sizi böyle geliştirmek, para yönünden eğitmek istiyorum. Yanlışlarınızı azaltmak amacım. Gidip direkt spawner almayın demem mesela, buna bir örnek. Yanlış yapmış olursunuz. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bu yani yeni başladıysanız özellikle bu elinizde bu fener olmadan, yani bu item olmadan titanyum oynayamazsınız. Oynamamanız gerekiyor. Elinizde illaki fener olması gerekiyor. Bakmayın şu an çok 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 böyle aşırı derece belki maden çıkaramamış olabilirim. <laughs> Dediğim anda zümrüt çıktı. Ama böyle yine de aşırı derece bir maden çıkmadı şu anda. Çünkü ben burayı önceden gezmiştim. Zaten videonun başında da gördünüz. Ben buraya gelmiştim ki böyle de çıkmaya devam ediyor ama Videonun başına buraya geldiğim için madenlerin birazını aldım yani. Yoksa ben buradan bir emlik bir maden kastım mesela, öyle düşünün yani. Yoksa şu anda onlar karşıma çıkacaktı. Ama bu item olmadan, yani feneriniz olmadan arkadaşlar lütfen titanyum oynamayın. Bir alın bir kullanın yani. Fenerle bir maden yapın. Bunu da neden söylüyorum? Abi para kasamıyorum, nasıl kasacağım? Ya da ne yapacağım? Ya da aha, hop bir şey çıkmadı. Ya da işte abi 500k param var, ne yapayım? Fener al. Fener al, maden yap. Sonra ne yapayım? Sonra iksir işine girebilirsin. Zaten kanalda videoları var. Sonra da iksir işine girebilirsin. Ama bir fener madenciliği yap yani. Biraz şu anda biraz saçma yapıyorum ben madenciliği. Normalde böyle yapmayın. Sağdan sola geziyorum. Bir yeri bitirin tamamen. Yani solda acele 2'nin şu an görüyorsunuz dakikasını falan. Bu şeyin spawner diyorum nedense ya. Fener'in bir sınırı var arkadaşlar. Örnek veriyorum tamamen 20 blokta çalışıyor. Örnek verdim tamamen. O 20 bloğa kadar gidin. Sınırına kadar gidin. Orayı bir temizleyin yani. Sonra böyle döne döne gelin. Ve bayağı da bir şey gidiyor. Kazmanın canı gidiyor. Onu da unutmayın yani. Kazmada stoklayın, yanınızda bulunsun. Benim az sonra kazmam bitecek. Zaten kazma bitince de videoyu kapatırım. Ya fener madenciliği böyle güzel bir şey oluyor. Getirisi oluyor. Sadece dikkat etmeniz gereken şey claim almanız gerekiyor. Claim almazsanız çalarlar sizin şeyleri. Ve düzgün yapın. Ben yine şu an mesela şu arayı benim temizlemem gerekiyor. Şu arayı temizlemem gerekiyor. Bıraktım, buraya geçtim. İyi mi oldu? İyi oldu aslında. <laughs> Altın bulduk ama. Video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bayağı güzel bir para kastık. Fenerimizi de kurduk. Home'umuzu çektik. Burayı yani kaybetmeyiz hiçbir şekilde. Ben burada yani büyük ihtimal yayınları bayağıdır ara vermiştim yayınlara. Yayınlara da başlarım. Çekilişli, bol çekilişli yayınlara tekrardan devam ederiz. Bir fener madencilikle yayınlarda paramı biraz daha katlarım diye düşünüyorum. O yayınları kaçırmamak için de Discord'a gelebilir. Ve abone olun yanındaki çan işaretine basabilirsiniz. Yayınları kaçırmazsınız. Yayınlarda zaten bol çekilişli devam eder olur. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Madeni de bırakamıyorum. Fener'le maden yapmak gerçekten çok güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Arkadaşlar burada bir video açayım dedim. Ben ufak bir kasıldım zaten, full full böyle kasmadım. Benim işim vardı arkada, onları hallettim. Hem de bir ufak böyle maden kastım. Ne kadar kastım sizlere göstermek isterim. Hani madenin para getirebildiğini, fenerli madenciliğin para kazandırdığını göstermek istedim. Şurada zaten 64 tanesi bunun 1K arkadaşlar Zümrüt'ün şu an. Şurada yaklaşık söylüyorum 70K falan para var zaten. Şurada da zaten bir 70 tane falan var. 600'den sayarsak 42-45K falan para var. Şurada arkadaşlar Discord sesi benden geldi bu arada. 100-110K para zaten şurada para var. Şurayı da bir 40K falan desek düz hesap yani. 150K yani yaklaşık olarak söylüyorum yine. Fener'in neredeyse yarı parasının biraz altı çıkmış oldu. Bir bu kadar da yaparsak Fener'in parasını çıkaracağız. Yani Fenerli madencilik candır, para kazandırır. Bundan sonra daha farklı para kasma taktikleri tabi gelecek ama belli bir süre bu siz de bunu uygulayın yani yeni başladıysanız. Hoşçakalın. Bu kadar. <laughs>